Arkadaşlar selamünaleyküm. Biliyorsunuz bizim Starex'imiz vardı. İş araba olarak kullanıyoruz bunu genelde. Oruçluyum bu arada, bazen konuşamıyorum. Ee, bunu hem iş arabası hem de böyle kamp arabası tarzında, hani karavan değil ama böyle yalandan bir karavan tarzı bir şey yapacağız. İşte sunroof açacağız, içini döşeceğiz. Ufak bir tasarım yapacağız içine. Bakalım nasıl olacak. Öncelikle ben şu demiri sökmekle başlayacağım arkadaşlar işe. Burada küçük bri var yanında. Şöyle yukarı bir sunroof açacağız. Ondan sonra şu yanları döşeceğiz. Ve şöyle komple içine boyasını yeniden mavi yapacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Beni niye çekiyorsun ha?
Bakalım.
Ben demir miyim?
Seni çekiyorum, evet. <laughs>
Ben demir miyim?
Sen çırağısın.
Şimdi e, çırağımla beraber bu aracı ufaktan yalandan bir karavan yapacağız. Agili yapacağız mı?
He yapacağım.
Güzel olacak mı Agili?
He olur.
Yemek yiyeceğiz burada.
He.
Tamam Agili.
Sen ağırlısın.
Sensin Agili.
Sen.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi yan kısımlarını söküyorum. Bunları güzelce bir kumaştan döşeceğiz. Bu sefer deri yapmayacağız. Çünkü deriyle koltuk koyarken yıpranıyor arkadaşlar. Biz bunu hem koltuk arabası hem karavan olarak kullanacağımız için.
Allah.
Artık kamerayı düzgün tutar mısın benim arkadaşım? Heh, tutuyor mu düzgün?
Ben tutuyorum.
Bir daha yapma, tamam mı öyle? Bak kameramanım üç yaşında bu arada.
Ben
Şimdi bunları güzel döşeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunları dışarı tek tek atıyorum.
At. Heh.
Bu bölümde bunları döşemesini yapacağız ama içini boyayacağız diğer bölümde falan da. İşte bildiğiniz gibi projeye devam arkadaşlar.
Evet.
Biz her zaman proje yapan insanlarız. Niye derseniz hep böyle hayatımızda yeni yenilikler açığız. Elini koyma lan kameranın oraya.
Koymuyorum ki.
Koyma lan elini.
Koymuyorum. Kendi alıyor.
Tamam, bunu da şimdi söktüm arkadaşlar.
Ne koymuyorum ki? Kendi alıyor.
Tamam, iç döşemeleri şu anda söktük.
Evet söktük.
Bitir lan kamerayı.
Yaptığın yeri gösteriyorum. Seni de görüyorlar.
Tamam.
Yok o da öyle çıkıyor ya. Çıkmadı hala.
Kapat şimdi kamerayı.
Kapattım. Da kapamıyorum. Yavaş be. Yavaş yavaş ne? Çıkıyor çıkıyor. Çıkıyor çıkart.
Şimdi arkadaşlar bunu zar zor oldu olsa babanın oradan mı oradan bir şekilde sökmüş. Nasıl çıkaracağız bunu bilmiyorum.
Ay çıktı. Vallahi çıktı.
Dur.
Çıktı.
Tamam sus, konuşma oğlum videoda.
Aa vallahi çıkıyor.
Sus. Evet, bir yanı yine kaldı. Şimdi onu tornavidayla kastıracağım anne. Tut sen, ben vuracağım şunu.
Acıdı.
Heh, bir tane vurdum çıktı. Tamam, kapatalım şimdi videoyu. Evet, gördüğünüz gibi on beş dakika uğraştım sökmeye. Tavanın altında bağlantıları varmış. Ama bunu söktükten sonra arabanın içi acayip açıldı. Kocaman oldu, şuraya bak.
Ha?
Kocaman oldu arabanın içi lan.
Ha, kocaman oldu lan, baksana.
Lan çırak, aferin, iyi kameramanlık yapıyorsun ama çok konuşuyorsun oğlum videolarda ya. Niye konuşuyorsun lan çok? He?
Çıkartıyorsun ya.
Böyle gördüğünüz gibi buradaki siyah demiri kaldırınca arabanın içi var ya, kocaman oldu, sanki videoda daha da büyük gözüküyor.
Ne oldu büyük.
Bakalım Starex Karavan projemiz nasıl olacak? Çok merak ediyorum gençler.
Burada kahraman gibi oldu yıldan da ya.
Ben sağ sağ şöyle tut, geriden tut. Elini heh. Arkadaşlar şimdi arka döşemeyi de söktüm. Şimdi döşemenin için hepsini içeride tek tek döşeyeceğiz. Açık renk yapacağız. Babyface kumaştan leke tutmaz. Hadi bakalım o zaman döşeme işlemine geçelim. Bitir. Arkadaşlar bizim dükkanda şimdi şu kumaş vardı. Şundan diyoruz yapalım. Hem altta çok güzel kalın bir kumaş. Hem dükkanlara gitmiyordu. Bari arabanın içine kullanırız. Hem de çok kaliteli. Bundan döşeyelim dedik. İçinde bej yapacağımız için bence o renkle uyum sağlarlar. O zaman döşemeye başlayalım. Şimdi şuralarını bir Bilgehan. Komple bir silelim abim. Sen su getirmişsin. Hadi bakayım göreyim çocuk işçi. Şimdi böyle sen bunu al, tam böyle suya bandır. Böyle buralarını sil, tamam.
Tamam.
Bak gördün.
Sonunda.
Hadi al bakayım bir yap, bir göreyim nasıl yapıyorsun. He. Paçalarını kollarını sıva. Hadi bakayım al, tamam yeter kadar, yeter, bir şey almaz. Al hadi. Yeter, sanki çok iş yapacakmışsın gibi al. Sil bakayım göreyim be. Çocuk işçi. Oo, aferin aferin, güzel, dip köşe dip köşe kalmasın. Böcek çıkarsa korkma, tamam. Ulan böcek dedim hemen geri kaçıldın ha. Üç kağıtçı. <laughs> Bilgehan oluyor mu?
Oluyor.
Bu arabayla denize gideceğiz. Çay içeceğiz içinde.
İçeriz.
Ne yapacağız? Mama yiyeceğiz.
Yeriz.
Bak şuraya bak. Şurası kaldı. Bak köşe köşe.
Bu mu?
Heh. Tamam. Aferin lan sana.
Heh, geçti.
Bilgehan da aynı abisini çekecek.
Pisiklere bak.
Yetenekli olacak.
Pisiklere bak.
Evet, o pisliklere git şimdi lavaboda içeride yıka o bezi gel.
Heh.
Git içeride o bezi yıka gel hadi koş. Dikkatli kapıya tutunarak yavaşça atla.
Tamam.
Atla yavaşça. Heh, dikkat et. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim o komşumuzun oğlu eğitiyoruz. <laughs> Ben de şöyle şimdi buraları bir sileyim güzelce. Şimdi arkadaşlar ayak basma yerini altı sene sonra açtım. Belki de daha önce hiç açılmamıştır. Ne çıktı lan içinden? Pislik çıktı hep değil mi?
He he.
Ne kadar pislenmiş burası.
He bak baksana hep nine.
Şu videoyu sökemedim. Şöyle bunu kenara çevirdim.
Ay, bu burada da böcek.
Pisliklere bak.
He.
Şimdi burayı bir temizleyelim komple.
Hı hı.
Şöyle rahatlama seansı.
Hı hı.
Gideceğimiz.
Vallahi ne kadar pislik çıktı lan burayı.
Buralar süreriz.
Tamam tamam.
Burası ev çünkü.
Evet şimdi annem başlamış bile bunları döşemeye. Şöyle gördüğünüz gibi süngerlemiş bir de. Sünger koyma demiştim anne. Dayanamadın yine sünger koydun mu?
Sünger olsun ya.
He, daha mı güzel olur? Şimdi size hemen bir tane annemin döşediğini göstereyim. İçeri koymuş bile. O iki tanesini döşemiş. Hemen göstereyim size. Şöyle gördüğünüz gibi hemen koymuş bile. İçi de boyandı mı daha güzel tabii kombinasyon olacak. Şimdi böyle biraz kötü görünüyor olabilir ama bence çok güzel olacak.
Hı.
Gençler şöyle gördüğünüz gibi elimizde iki tane çıkma sandık vardı. Diplerini kesip onun teker hizasını oraya oturtturduk. Üzerine de bir tahta ayarladık. Bunları döşeyeceğiz. Ee, yan oturaklar bu şekilde olacak. Ortaya masamızı koyacağız. Burayı da aynı şekilde oturak yapacağız. Dediğim gibi sunroof açılacak. Yan camlara bir ayar çekecek. Ondan sonra içini bayağı bir güzelleştireceğiz ya. Reis burada. Reis bu sandığı nereye koyacaksın? Masa mı yapıyorsun?
Valla sandığı yok oraya şu arka tarafa işte malzeme koyacağım.
He, şey mi? İçine malzeme koymak için mi?
He.
Menemen yapmak için he?
He malzeme sütümüzü tabak, çanak, he şunu.
Menemen, sucuk he, tüp. İyi, tam bir gezi arabası. Kamp arabası olacak bu. Karavan değil aslında. Kamp arabası değil mi?
Kamp arabası kamp.
Aynen.
Apartı kamp arabası.
Şimdi arkadaşlar sandıkları da şöyle ara boşluğu kestik. Tekerin geldiği kısmı.
Hadi abi şu oralarda.
Sandıklar bizim eski çıkma sandıklar. Şöyle bir kumaştan şunları döşeyeceğiz. Hatta direkt şuradan hemen annem tutturmuş. Ben de şöyle bir devam edeyim. Döşemeci olmanın da güzel yanları var işte böyle. Kendi malınızı sürekli rengini değiştirebiliyorsunuz. Güzel bir şöyle döşeyeyim. Bak burasını babam kesmiş böyle tekerin oyuntusu buraya. Bakın şunu şöyle bir gerdireyim. Gerdireyim ki pot kalmasın. Şunu şöyle şöyle dökeyim. Tam kapat. Bu sandıkta adam olur mu ya? Bunun her yere oynuyor. Ayrı başı oynuyor. He?
Vallahi bu var ya.
Bunlar adam olur mu? Ne diyorsun?
Vallahi bilmiyorum bakalım oradan bir. Baksana.
Ah benim reisim. Oruç da vurdu kafasına reisimin be.
Şey yapacağız. Küçüklere falan sağlamlaştıracağız ya.
He, ayarlarız ya. Şuraya koyalım böyle içine işte tencere mencere koyma.
He.
Valla ben diyorum ki anneme için diyorum beş yapacaktık ya, vazgeçtik, su yeşili yapacağız arabanın içine.
Aa o nasıl oluyor?
Su yeşili işte böyle. Açık yeşil yapacağız. Su yeşil şey bu duvarları işte boyayacağız şunları.
Neresi yapmış şey? He, he olur olur.
Böyle marjinal bir renk.
Aynen aynen. Çok sevindim malzeme.
Merak ediyorum nasıl olacak arabamız. Evet sevgili dostlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bugün işte aracın kapı yan döşemelerini söktük. İçini temizledik. Videoda gördüğünüz gibi kameramanım da üç yaşında bu arada. <laughs> Mikrofon da yoktu. Ses inşallah güzel gelir. Sesi güzelleştire tıklayacağım. Pro'dan yapacağım onu.
Ee, sonra sandıkları da yaptık ama onu videonun içine katmadım. O ikinci partta olsun arkadaşlar. Part part gidelim, böyle on, on beş, yirmi dakikalık videolarla gidelim. Sunroof açacağız işte bir dahaki videoda inşallah. Ben yarın bir e, karavancılara gidip bir sunroof soracağım arkadaşlar. Ya da oto aksesuarcılarına soracağım. on beş yirmi civarında sunroof fiyatları. Sunroof yapmamız şart o arabaya. Arka camları da açtırayım dedim. Bugün TÜVTÜRK'te çalışan bir arkadaşıma sordum. Arka camları açtırırsak sorun olur mu dedim. Hayır dedi, kesinlikle bizleri sorun etmiyoruz dedi. Yani kimsenin sorun edeceğini düşünmüyorum dedi. O şekilde arkadaşlar, videoların devamını istiyorsanız yoruma hem önerilerinizi de bekliyorum. Abi arabaya şöyle yap, şu renk yap, bu renk yap. Ben kafamda birkaç bir şeyler planladım tabii ama arabanın için su yeşili yapacağım falan ama sizin yorumlarınıza çok açığım arkadaşlar. Çok da güveniyorum sizlere, siz değerli takipçilerime. Ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum. Beğeni ve sonuna kadar izleyin arkadaşlar, atlamadan. Bizim için çok önemli izlenme süresi. Öyle yani. Starex'i inşallah yapacağız. Bu arada biz karavan bakıyorduk biliyorsunuz zaten. Yani dedik ki şimdi karavan da alsak bu sefer evde dört tane araba olacak. Abi sigortası, vergisi, muayenesi, ıvır zıvır. Ne gerek var dedik. Hani Starex var zaten. Bildiğimiz araba. E, güvenip alamıyorsun da kimseye. Adam arıyorsun. Abi nasıl araba? E, motor yeni yapıldı. E, motoru nasıl yapıldı bilmiyorsun ki arkadaşım. Kocaman karavan alacaksın. Hadi aldın altı yüz bin liraya. Önemli de altı yüz bin lirası aldık. E, ondan sonra gel motoru bozukmuş yaptır yüz elli bin liraya. Şurası bozuk şunu yaptır. En azından Starex'te hiçbir şey yok arabada. Kendi arabamız dört beş senedir kullanıyoruz zaten. Belki de tam senesi mi altı sene de olmuş olabilir. Motorunda tık yok, turbosunda tık yok, yağ eksiltme yok, bilmem ne yok. Radyatörünü değiştirdik. Devir daim değişti. Geçen yaz bir hararet yaptı biliyorsunuz. Hemen hararetin önüne geçtik. Hepsini değiştirdik. Radyatör tıkalmış meğersem. Gittim kalenin en iyi radyatörünü aldım taktım arabaya. Öyle yani kendi arabamız varken niye yapmıyoruz ki dedik. Hepsinde biz oturakların hepsini böyle portatif yapacağız ki. Yani bugün koltuk servisi çıktığında biliyorsunuz koltukçuyum ya. Arabanın içine hemen boşaltacağız. Tık araba hemen işçi arabasına dönecek. Koltuklar yüklenecek. Gelecek ondan sonra tık hemen şeyleri koyacağız işte. Masasını koyacağız. Koltuğunu koyacağız. Yeniden karavan moduna girecek. Böyle işte arkadaşlar. E, yeniden çok teşekkür ederim. Videoda böyle biraz acemice oldu ama editsiz bir şekilde oldu. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.